Afrika Platformu Uluslararası Organizasyon Hizmetleri olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika Platformu olarak Afrika'da yetimlerimizle, mazlum kardeşlerimizle, mazlum coğrafyada kurban kesim programında Allah rızası için sadaka kurbanı keseceğiz. Mevlam hayırseverimizi ailesinin rızasıyla müşerref eylesin. Hayrı iki cihanda karşısına çıkarsın, onu azizlerden eylesin. Şimdi kardeşlerimiz de kendisi için, ailesi için dua edeceğiz. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. وأعمالنا من الرياء. وألسنتنا من الكذب. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Almış olduğumuz vekalet doğrultusunda Allah rızası için sadaka kurbanı kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Mevlam hayrınızı makbul eylesin.